In the silence of the night, whispers chase the stars, dissolving into shadows. We question who we are. Are we fleeting echoes, fading in the void, or tangled threads of destiny, infinitely deployed? We ponder on existence, scribbling on life's scroll, chasing illusions of purpose in the theater of.
Evet millet, selamlar. Eğer yüz yüze görüştüysek mutlaka size uğraştığım bu hobiden bahsetmişimdir. Boş zamanlarımda burada mobilet topluyorum. Bursa çevresindeki illerden düşük maliyete mobiletleri alıyorum abi. Eve getiriyorum. Daha sonra işte ihtiyaç olan parçalarını toparlıyorum, boyuyorum, yeniliyorum, bakım yapıyorum. Ondan sonra da böyle tatlı şeker bir şey oluyor ve bir süre gezip satıyordum. Artık satmamaya karar verdim. Çünkü şu an altında olan Puch Maxi S 1991 model o kadar güzel bir renk seçmişim ki abi benim bunu satasım yok. Asla içimden gelmiyor yani. Bu benim olacak. Şu anda plakası yok. O yüzden biraz dikkatli gezmemiz lazım. Velhasıl bunun hikayesinden bahsedeceğim sizlere birazcık.
1,5 sene önce Bursa'dan Kütahya'ya gittim bunu almak için. Kütahya Sanayi'de bir egzozcudan aldım. Egzozcu abiler dediler ki ya biz bunu işte burada sağa sola gitmek için kullanıyorduk. Daha sonra bozuldu. Ateşlemesi yok dediler falan. Ben de tamam abi dedim, sorun değil. Önce motoru döndürdüm elimle. Baktım çok güzel bir kompresyon var. Daha sonra yine hızlıca döndürdüm elimle. Ateşleme kablosunun ucunu tuttum. Baktım elimi de çarptı. Aa, ateşleme de var falan. Ya muhtemelen işte bozulunca kurcaladılar. Ayarını kaçırdılar, tutturamadılar falan. Çünkü bu makineler çok karışık makineler değil. Çok basit bir yapıya sahipler. Velhasıl aldım Bursa'ya getirdim. Süreç biraz yavaş işledi ama. İşte şasisindeki boyayı söküyorsun, amortisörlerini yeniliyorsun. Eğer yenilenmiyorsa yenisini alıyorsun. Gerçi bunun amortisörleri yenilendi. Yani yağladım, temizledim, bakımını yaptım, boyadım. Yeni gibi oldu desem yeridir yani. Hem ön hem arkalar. Şasisi komple boyası söküldü, macunlandı, boyandı. Ön farı yoktu, bir tane ön far aldım. Sağ olsun Bursa'da Demir diye bir arkadaşım var. Nikel kaplama işi yapıyor. Bu koruma demirleri var. Arka demiri var falan. Şu manetler var. Bunları sağ olsun benim için nikel kapladı. Çok da güzel oldu. Çünkü bunlar boya tutmuyor arkadaşlar. Bunların illaki kaplanması lazım ama bu kaplama işi de bayağı maliyetli bir iş. Sağ olsun bana ücretsiz yaptı bunu. Teşekkür ediyorum ona. Velhasıl işte motorunu yardık, bakımını yaptık. En son karbüratörü benzin sızdırdı abi. Ben de bir tane Peugeot karbüratörü aldım, taktım. Hiç eski karbüratörüyle uğraşmadım. Eski karbüratörü yedek parça olarak cebimizde dursun. Şimdi bakalım bir ne kadar uzuyor. Fena değil. Fena değil ha. Aklımda şöyle bir şey var. Benim 50'lik Dragon 50 var ya abi. Bir tane arkadaş bulacağım kendime. Dragon'u ona vereceğim. Bunu ben alacağım. Beraber kalkış yapacağız. Son hız yapacağız ve rollemeyeceğiz. Bence çok eğlenceli olacak. İkisi de 50'lik. Ben diyorum ki bu 4 zamanlı 50'liği geçecek. Şu anda mesela gidiş hissiyatı, gaz yemesi falan çok iyi. Benim 50'liğe göre. Ben geçeceğine inanıyorum.
Abi bak şu iki zamanlının bu çok güzel gaz tepkileri, sesi falan şahane ya. Kullanmayan bilemez. Kullanmayan bunun için dışarıdan bakar der ki ya bu ne amına koyayım, oyuncak bu. Ne bu böyle dandik bir şey bu der ama kullanınca insan diyor ki ya bu çok acayip bir şeymiş ya, çok eğlenceliymiş diyorsun. Gerçekten sen benimsin bebeğim, satmayacağım seni, merak etme. Sana bir ruhsat çıkartabilirsek çok iyi olur ya. Yalnız ilk çalışırken biraz nazlı. Jikleyi çekeceksin abi. Çalıştıracağım, biraz başında bekleyeceğim. Bazen stop edebiliyor. Biraz ısınacak. Jikleyi ondan sonra kapatacaksın falan. Hemen düzene girmiyor. Ama düzene girdikten sonra hemen çalışıyor. Bak mesela bir tane örnek yapalım. Şu stop tuşu. Stop ettim. Pedallıyorum abi. Şurada şeyimiz var. Sıcak jikle dedikleri. Ona basıyoruz. Ve çalıştı. Aynısı pedalla da yapılabilir. Şimdi ben orta ayağı falan almak lazım. Pedalla uğraşmadım o yüzden. Rampa testi yapalım. Rampa. Bakalım çıkabilecek mi? Hız da alamıyoruz burada ya. Neyse araba gelmiyor. Biraz pedallıyorum. Çıktı be. Helal olsun ha. Tamam pedalladım ama gene de ben buraya çıkmasını beklemezdim.